İncila! Hiçbir yere gidemezsin.
Mete.
Sen bir gelsene benimle. Ne yapıyorsun abi?
Sana karışma demedim oğlum ben bu işi.
Oğlum sen manyak mısın? Seni kurtarıyorum işte, daha ne istiyorsun?
Kimi kurtarıyorsun sen? Naz'ın halini gördün mü sen? Bunları konuşurduk da uzun uzun. Dedemle Naz bekliyor.
Oğlum hayırdır? Ne bu tavır? Birazcık idare etsen bitecek gidecek konu. Sen şimdi beni de yakacaksın. Ben seni korumaya çalışırken yaptığın iş mi?
Kimi koruyorsun lan sen? Kim istedi senden koruma oğlum? Ha bu mu koruma? Allah. Hadi yürü gidiyoruz.
Oğlum yürü ne demek lan? Ha? Atomzuna götür istersen. Kızın özgür iradesi yok mu? Bu sizin köleniz mi, hapis mi, nedir?
Naz'ı hazırlayana kadar hiçbir yere gidemez bu kız. O zaman
Oğlum takılma, görme, bilme, duyma. Sen burnunu sokmasan nereden bilecek bu kızın benimle geldiğini nasıl?
ama uyanınca ne olacak akıllı bey? He? Naz görünce ne olacak? Ben ne yapacağım o zaman? Beni hiç kimse düşünmüyor ya.
Oğlum Naz bu. Alttan girer, üstten çıkar, unutturursun. Ne var?
Nasıl unutturayım lan? Nasıl unutturayım? İncila da biliyor unutmayacağını. İncila gidince enkaz bana kalacak. Ne ben ne de Naz bunu hak etmiyoruz.
Eyvallah lan. İyi kazık attın bana. Ama ben kafama...
Ha, ben de senin kafana ama şimdi değil. Hadi diyorum ya. Hadi. Yürü. Hadi. Oğlum.
Oğlum abartma.
Sen karışma.
Kavga etmeyin yeter.
İstemediğin hiçbir yere gitmek zorunda değilsin İnci.
Hmm, zorunda değil. Seninle giderse Naz'ın sana yapacaklarını düşündün mü? Hı? Ozan'la gidersen onu da yakarsın.
Oğlum beni niye karıştırıyorsun? Üç maymun demedim mi? Neyini anlamıyorsun?
Lan anlamıyorsun, bari karışma, kapa çeneni. İncila, sen anladın ne olduğunu. Değil mi İncila? Sap gibi bırakıp gidecektin ha?
Ya Ozan şüphelenecek. Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Hepimizi mahvedeceksin.
Biz mahvolmuşuz zaten. İçine batmışız, sen çırpınıp duruyorsun.
Ya bırak işte. Bırak bu pisliği temizleyeyim, bırak. Bırak gideyim ya. Yapma şunu.
Naz mahvolur. Ben de onu toparlayamam. Böyle bir gücüm yok.
Sen beni hiç düşünmüyor musun?
En çok seni düşünüyorum da sen farkında değilsin.
Beni ne duruma düşürdün asıl sen farkında değilsin.
Yürü hadi gidiyoruz.
Hiçbir yere gelmiyorum seninle. Taksiyle gideceğim ben.
Delirtme beni.
Delir ya. Delir. Evden bekliyorlar. Gideceğim ben. Ne yapıyorsun ya?
Şimdi nereye istiyorsan gidersin. Ozan da anlamasını istiyorsan benimle savaşma. Benim sınırlarımı zorlama.
Beni de kıza karşı yalancı durumuna düşürdün. Sana kimseye söyleme dedim. Her şeyi.